Murat Açıl deyince neler söylemek istersiniz?
Murat Açıl deyince neler söylemek isterim? Öncelikle Murat benim çok uzun yıllardan beri arkadaşım. Hem sınıf hem sıra arkadaşım. Çok yakındık. Bugünkü kalabalıkta bile ben sadece şunu hissettim. O kalabalığın içinden çıkacak, gene elini omuzuma koyacak. Ne haber tatlım diye gelecek. Onun yokluğunu kabullenmek çok zor. Enerji dolu, ilişkileri çok kuvvetli, cana yakın, dünya tatlısı bir arkadaşımızdı. Hem mahalleden arkadaşım hem liseden arkadaşım. Aynı sıralarda okuduk. Çok zamansız ayrıldı aramızda. En son Sivas günlerinde geçen sene görüşmüştük. Orada sanki vedalaştı. Ben onu hissettim. Bir gün gittim, 3 gün sürüyordu. Sonra dedi ki 2 gün gene gel. Ama dedim çok işim var, ne yapacağım? Ne işin var, her gün gel, ne olacak dedi. Gidemedim tekrar. Sonrasında 1-2 hafta sonra bir ödül töreni varmış. Dedi ki Nebahat şeydeyim, mesaj yazdı. Yeni Kapı'dayım, oraya gel dedi. Benim de oğlum gelmişti Almanya'da. Onunla programım vardı. Muratçım bir dahaki sefere inşallah dedim. O bir dahaki sefer olmadı. Ben bunu bir vedalaşma olarak algıladım. Çok böyle herkesin üstüne düştü. Herkesle görüşmek istedi. Ben ona diyordum Murat biraz sakin ol. Çok koşturuyorsun her yere. Bilmiyorum hissettim mi? 6. hissim çok kuvvetlidir. Hep sürekli telkin ediyordum. Canımızdı, ciğerimizdi. Yani bize bir enkaz bıraktı Murat.